Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Altuğ ile birlikte Blocks diye oynuyoruz. Altuğ ses ver. Kenardan facecamlerimizi görebilirsiniz.
Merhaba.
Kenardan yüzümüzü görebilirsiniz. İki
Yanımda Deniz var.
kanalda birden yayın yapıyoruz. Hatta bu videoyu da aynı anda yayınlayacağız, değil mi Altuğ?
Aynen. Neredesin ya?
Oğlum biz de Kaiser'le Eagle 5 miyiz? Ya şu kamera açısını bir düzelteyim. Ne yapak? Bir şey yapak. Hadi bir şey bul, bir şey yapak. Amuda kalkak, ne yapak? Altuğ bir şey yapak.
Ya Deniz sen şu şeyin korumasını bana aç da belki bir şeyim vardır.
Nasıl açılıyor ki?
Arkadaşlar biz şimdi üçümüz ortaktık. Efe'ye bir elmas zırh vermişti.
Efe pisliği.
Efe o elmas zırhı kaybetti. Bir de artık düşman olduk. Bir Deniz Alp'le dostuz.
Ben kenarda bu arada bir tek birden de kameraya bakıyorum da. Nasıl açılıyor Altuğ bu?
Ne?
Şey koruyucu. Koruyucu, koruyucu, koruyucu.
Korucun zaten açık bana.
Ha tamam. Oğlum ne çok kar topum var lan benim.
Deniz Alp buranın niye yıkılsın? Neyse gel ben uçarak gideceğim eve.
Altının ahşap planı, altının planörü.
Arkadaşlar bu arada hazinemizi de göstereyim.
Arkadaşlar altının planörü demirden, benimki altından.
Sen onu ne zaman gördün?
Neyla? Bakın hazinemizi gösteriyoruz Altuğ'yla.
Dur. İlk ben göstereyim.
Altuğ kameraya yaklaşıyor.
Şöyle.
Bakın şuradan. Görüyor musunuz lan beni? Bak. Arkadaşlar kenardan görünüyoruz. Bak ben orayı büyütüp koyarım.
Hocam şöyle göstereyim.
Bakın hazinemiz şu.
Küçük bir şey var ya. O benim.
Şunlar. 30 tane elmasımız var. Sonra o 357 tane demir külçemiz var.
Şu.
155 tane altınımız var. Altı 61 tane altın cevherimiz, 188 kömürümüz,
Zenginiz. Kısaca zenginiz.
18 ay taşımız, ne deniyordu lan bunun ismini? 16'da demirimiz var.
Deniz Alp yok daha demirimiz, iki demirimiz daha varmış. Atıyorum onu.
Yani demir şeyimiz.
Bu da elimizde kalsın.
Aldım hemen. <laughs>
Ha Deniz Alp sen şu yatağı evine koy. Yatak ölünce bizi evimizde doğduruyor.
Ha nerede? Doğdu doğdu.
Doğduruyor.
Yatak nerede? Lan bilgisayarı yerinden oynattım. Yatak nerede lan?
Ben iki yatak birden yapsam nasıl olur?
Altuğ yatağım nerede? Yatağımı geri ver. Yatak nerede? Yatak.
Tamam artık yatağına.
Arkadaşlar biz madene gidiyoruz. Bu ne?
Uyunmuyor oğlum. Saman.
Ben sana samanı gösteriyormuşum. Ana. Ne oluyor?
Dur kesiyorum.
Vuramıyorum ben.
Kesiyorum kesiyorum dur.
Ben sana niye vuramıyorum?
Ne bileyim ben. Tamam.
Deniz abi, belki Efe ile savaşırsak.
Oğlum 3 dakika oldu. Biz daha bir şey yapamadık. Bu ne?
Aynen. Gel madene. Bizim bir madenimiz vardı ya. Oraya gidelim.
Ben
Deniz abi biz burada madene gidene kadar keselim.
oraları keseceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Kayıtta dursun. Evet arkadaşlar. Geldik şimdi madenimize. Ya taşı boş ver. Şimdi biz burada bayağı bir altın bulduk. Sonra buradan kaza kaza buraya düştük. Şu an en aşağılardayız yani. Altı ışınlansana bana.
Dur Deniz abi ben de sana ışınlanayım.
Altı sen buraları da bana at da ben oraları keseyim ya.
Dediğimiz yeri de kes. Tamam mı?
Ha?
Kes dedik ya şu an. Onu da kes.
Yaptığım videonun montajı diye atayım mı? Montajlarken. Altı lan! Altı altın çıktı.
Deniz abi. Ora bura değildi ya.
Altın çıktı oğlum. Ya orası yukarıdaydı. Biz kazarak buraya düştük ya.
Deniz abi ben yukarı çıkıyorum, sen burada bir şeylerle dur.
Ben ne yapayım burada tek başıma ya? Aa altın.
Ben de göstereyim.
Allah Allah. Oğlum bu ne? Altın bloğun içine sıkıştım.
Arkadaşlar şurada. Çok az gözüküyor.
Benim bloğa basma seslerim geliyorsa özür dilerim ya. Gerçekten özür dilerim. Bilgisayarın sesi full inşallah. Dur bakayım da.
Sesin gitti az önce ya. Yanlış. Bir tane şey vardı ya.
Aa boşver. Ney ney? Lan ney?
Bu oyunun videosu.
Ha o kendi farklı bir sunucu oluşturdum.
Deniz abi ben 5 saattir yukarı çıkıyorum. Bir yere bile ulaşmadım.
Ben...
Aramızda hatta kaç metre fark var?
Aa elmas! Bak.
Aha geldim yukarıya ben.
Bak bir tane çıkıyor ya.
Deniz abi biz burayı herhalde bitirmiştik.
Altı bir tane.
Gel gel yanıma.
Elmaslar çıkınca bir tane çıkıyor ya. Öyle bir sövesim geliyor ki böyle. Kral 5 kim lan? Eagle 5'ten çalmış ismini. Eagle 5 abi lütfen telif atma videoya ya.
Deniz abi gel.
Altı düşünsene.
Ben kömür de topluyorum.
Altı düşünsene.
Başka madenim.
Altı düşünsene, Eagle 5 gelip videomuza yorum yapıyormuş. Ben ne sevinirdim la.
Bu yorumlar kapalı. İnşallah bu yüklerken kapalı olmaz da.
Bak ben yüklerken açıyorum kapalı diyor ya.
Çocuklara özel de yüklemiyor değil mi?
YouTube. YouTube buradan sana sesleniyorum oğlum. Buradan sana sesleniyorum. Abi lütfen kızmayın da. Ben sadece ergen bebelerle dalga geçtim. Altı beni alacak mı?
Ha, yarım saattir bekliyorum. <laughs> Yukarıdaydı bu arada. Deniz abi benim görüntüm sana güzel gözüküyor mu?
Gayet iyi bence. Allah kahretsin.
Sen biraz yakında gözüküyorsun da neyse.
Ben çünkü yakındayım. Oy.
Neyse.
Ben niye oy dedim lan?
Aha. Uy, ne bileyim sen de. Ben onu hep yok.
Altı ben. Kendimize elmas set yapak mı?
Ne olur?
Olur mu?
Ne?
Elmas set.
Yok Efe'de var. Şunları ben alayım. Ben 5 saattir kömür kazıyorum. Bir şey de çıkmadı.
5 saat. Aman tanrım.
5 saat olmadı da kaç dakika? İşte 4 dakika.
Ben 10 dakika oldu Altı benim videom. Seninki kaç?
Benim 10 dakika olmuş. Ha.
Benimki 10 dakika şu an.
Benim ben bir yere gittim. Benimki de oldu.
Bak şimdi amuda kalkarak gelirim oraya.
Maden ayrı bir değişik.
Lan burası orası mı yoksa?
Benim bildiğim bir maden var. Aha bir şey gördüm.
Ya.
Bak oldu. Bir daha bak oldu.
Gelme kardeşim.
Ben de geleyim.
Aha.
Aha.
Yok. Birisi bana istek yolladı da. Aha. Oğlum aynı yere çıktım lan. Tezgah lan bu.
Aha. Benim gördüğüm yer buraymış.
Tezgaha geldim lan.
Deniz abi biz buraya geldik.
Alt. Geldik mi? Biz gittiğimiz hiçbir...
Deniz abi ben bir katman kayasına bir gidip geliyorum.
Dur ben de iniyorum.
Deniz abi ben koyayım da bir.
Altı korkar gibi tepki ver.
Deniz abi biz bir de cam sandığı da yapalım şuraya.
Gel bitirelim altı artık.
Tamam.
Gel.
Şu ağacın tepesine bitirek güzel olur.
Dur ben bir P'ye basayım.
Sen niye vuramıyorsun? Keşke bu şeyi iptal et.
Ben de sana vuramıyorum. Altuğ hadi bitirek. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Altuğ burada bahçıvanlık yapıyor videoyu bitirirken. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay lan.
Bye bye.